Deprem değil bina öldürür. Artık bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden de Türkiye'nin her yerinde kentsel dönüşüm projeleri hayata geçiyor. Daha doğrusu hayata geçirilmeye çalışılıyor. Çünkü başarılı projelerin yanı sıra bir türlü bitmeyen projeler de var. Peki kentsel dönüşümde tıkanıklık yaşanmasının nedeni ne? doksan dokuz Marmara depreminin yıl dönümüne saatler kala gelin o sorunun yanıtına bakalım.
Kaç yıllık binada oturuyorsunuz?
otuz beş yıllık.
Demir, beton o zaman teknolojisiyle yapılmış, artık ömrü dolmuş, yenilenmesi gereken riskli bir bina.
Binlerce bina aynı durumda kentsel dönüşüme girmeyi bekliyor.
İstanbul'da yaklaşık iki milyon tane binanın yenilenmesi gerekiyor.
on yedi Ağustos depreminin yarın yıl dönümü. Yitip giden canların acısı hala yüreğimizde. Dile kolay tam yirmi bir yıl geçti. Ama hala deprem korkusuyla yaşıyoruz. Acaba yarın deprem olur mu diye düşünüyoruz. İşte bu düşünceden kurtulmak için oturduğumuz evin sağlam olup olmadığını bilmek çok önemli. İşte orada kentsel dönüşüm devreye giriyor.
Ortalama böyle binanın kentsel dönüşüme girme süresi de on iki aydır.
Tabii her şey yolunda giderse.
İnsanlar önceden yüz yirmi beş bin lira kredi çektiklerinde bunu yüklenici firmaya verip dairelerini teslim alabiliyorlardı. Fakat şu an ortalama üç yüz bin lira gibi bir rakam çıkıyor. Geri kalanını insanlar karşılayamıyor. Müteahhite maddi destek sağlanamadığı için binalar yarım kalıyor.
Öyle olunca da problemler başlıyor. Özellikle de İstanbul gibi büyük şehirlerde.
Apartmandakilerin bir araya gelip de binayı yıkıp yapılmaları çok zor yani. Bir sürü problemler çıkıyor.
doksan dokuz depreminden sonra binaları yıkıp müteahhitle anlaşmadan, prosedürü tam uygulayamadan müteahhitle yapı sahipleri arasında bir güvensizlik oluştu.
Dört katlı bir bina kırk yaşında kentsel dönüşüme girdi. Yakında yıkılacak. Az ilerideki bina ise daha yeni yapıldı, sapasağlam. Müteahhitlere göre bina sahiplerine sunulan kredi miktarının artırılması gerekiyor.
yüz yirmi beş bin liranın en azından iki yüz iki yüz elli bin lira gibi bir destek ve devlet bankalarının da buna bir katkı sağlaması gerekiyor.
Bina sakinleri, belediyeler, müteahhitler koordineli çalışacak, binalar depreme hazırlanacak. Korkular bir nebze olsun bitecek.
Bakanlığın yaptığı çalışmada yapı denetimi artık havuzdan geliyor, sistemden. Bu demirlerin hepsini tek tek kontrol ediyorlar. Beton kalitesi, numuneleri.
Tüm bu ayrıntılara dikkat etmek zorundayız binalarla ilgili. Çünkü on yedi Ağustos